Merhaba. Şimdi güzel bir haber vermek istiyorum. Biliyorsunuz ki bir aydan beri işte emekli maaşlarına ne kadar zam gelecek konusu var. Bunun tartışması oluyor. Ben de dahil olmak üzere herkes dört gözle bekliyordu. Beklenen açıklama bugün gelmiş oldu. Şu an mali müşavirlik büromdan yapıyorum size bu canlı yayını. Çok önemli olduğu için dediğim gibi en düşük emekli maaşı 10 bin liradan 12.500 lira olacağını açıkladı. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler bu şekilde açıklamada bulundu. Şimdi tabii ki burada herkes bir beklenti içindeydi. Ama dediğim gibi bir aydan beri işte 13 bin lira mı olacak, 12 bin lira mı olacak? Bir ay önce, 2 ay önce yapmış olduğum bir videom vardı. Hiç kimse çok fazla bir şey beklemesin. Emekli maaşlarına %25 zam verileceği konusunda zaten bununla ilgili bir video çekmiştim. Dediğim gibi biraz ara vermemin sebebi de net bilgi akışının gelmemiş olmasıydı. Açıkçası bu bilgiyi vermek istedim. Dediğim gibi en düşük emekli maaşı 10.000 liradan 12.500 liraya çıktı. Şimdi bunun herkes şunu soracak: biz bu parayı ne zaman alacağız? Çünkü biliyorsunuz ki emekli maaşları tahsis numarasının son rakamına göre yatırılıyor. Bakanın açıklamasına göre ve biliyorsunuz ki şu an bu karar kesinleşse bile bunun meclisten geçmesi gerekiyor. Örnek veriyorum, meclis tatile girmeden önce geçse bile önümüzdeki ay, yani daha önceden de yapıldığı gibi biliyorsunuz ki bazı farklar Ocak ayında da bu şekilde olmuştu. Aradaki farklar Şubat ayında yatırılmıştı. Bu kesin açıklama yapılmasına rağmen aradaki farklar Ağustos'ta yatabilir. Eğer ki yetişirse, ki yetişeceğini sanmıyorum. İlk önce bu açıklanan kısmın %25'lik zammın kanunen onaylanması gerekiyor. Meclisten geçmesi gerekiyor. Resmi gazeteden yayınlanması gerekiyor. Ama burada kesin olan şu, AK Parti Grup Başkan Vekilinin 12.500 TL'yi doğrulamış olmasıydı. Şimdi biliyorsunuz ki emekliler 10.000 TL ile çok zor şartlarda, özellikle metropollerde giderlerin fazla olduğu, başka bir yan gelirini olmayan emeklilere göre çok az tutarda ücret alıyorlar. Bu 12.500 lira olarak belirlendi en düşük emekli maaşı. Şimdi burada herkes seyyanen zam bekliyordu, onu söyleyeyim. Seyyanen ne demek? Bağkur, emekli sandığı, işte SGK'lı herkese eşit oranda artış gelmesiydi. Ama biliyorsunuz ki memurlara ayrı bir oran veriliyor. SSK'lara ayrı bir oran veriliyor. Burada benim daha önceden bahsettiğim, yani 1,5 ay önce çekmiş olduğum videomun aynısı, yani %25'lik artış oranı gelmiş oldu. Zaten enflasyon tutarı da hani %25 şeklinde açıklandı biliyorsunuz ki. Şimdi bu zaten belliydi. Yani burada acaba bu daha yuvarlanır mı? İşte 15 bin olur mu beklentisi vardı. Ama herkes artık bunun kabule geçtiğine inanıyorum. Çünkü o kadar çok algı yapıldı ki işte 13 bin lira mı olur, 15 bin lira mı olur? Burada önemli olan arkadaşlar bir kere emekli olan her kişinin aylık ortalama bağlanma oranı düşmüş olması ve kök maaşa artış gelmesi gerekiyor. Örnek veriyorum. Tamam, meclis tasarısıyla aradaki fark 12.500'e yuvarlanıyor ama daha sonraki süreçte gene aynı şey tekabül ediyor. Burada önemli olan denmesi gereken şuydu. İşte herkesin kök maaşı 10.000 TL olsaydı evet bu sevinç yaşanması gerekiyordu. Kök maaştan kastım şu. İnsanların e-devletlerinde gördükleri kök maaş. Çünkü bu 10.000 lirada 12.500 liraya yükseltilmesi demek aradaki tutarın da hazine tarafından karşılanması demek. Tabii ki burada hani şöyle bir memnuniyetsizlik var. Aslında bu bir kere de halledilebilir bir sorun. Hani kök maaşın işte en düşük kök maaş 10.000 TL'den aşağı olamaz gibisinden böyle bir beklenti daha çok vardı. Seyyanen zam beklentisi vardı. İntibak vardı. Yani birçok beklenti var dediğim gibi ama şu an biliyorsunuz ki Maliye Bakanı Sayın Şimşek orta vadeli OVP dedikleri plana göre gitmek zorundayız. Devlet yetkililerinin açıkladıkları işte orta vadeli planın bozulmaması için diyecekleri size zaten bunu 1,5 ay önceden şu 1,5 ay boyunca dönen şeyleri hepsini anlatmıştım. O videomu izlerseniz görürsünüz ne kadar zam verilecek, ne söylediğimi orada iyice ayrıntılı anlattım. Şimdi acil durum olduğu için bu canlı videoyu çekiyorum. Ayrıca yurt dışı çıkış harcı da biliyorsunuz ki aylardır konuşuluyor. O da 150 liradan 500 lira. Tamam, yurt dışına çıkacak olan kişinin zaten 3-5 kuruş cebinde vardır. 150 liradan 500 liraya çıkarılacağı kesinleşti. Ama emeklilere zam 10 bin liradan 12.500 lira olması, hani ben bu haberi başlarken müjdeli haber versem mi vermesem mi, bu kelimeyi kullansam mı diye düşündüm. Müjdeli bir haber olduğuna inanmıyorum. Çünkü enflasyonun çok altında 12.500. Aslında en düşük emekli maaşının asgari ücretle aynı oranda olması gerekiyor. Yaşam koşullarına baktığınızda bir ekmeğe, bir peynire, bir zeytinyağına, ayçiçek yağına ne kadar zam geldiğine bakarsanız ya da ödediğimiz vergilere ne kadar zam geldiğine bakarsanız aslında enflasyon %100. Yani böyle %100 olan bir oranda en azından bir 15.000 gelseydi o da evet o zaman müjdeli haber olabilirdi. Ama bu 12.500 lira açıkçası emeklilerin talebini karşılamayacak. Şimdi bir de şunun isyanı var. Yani en düşük emekli maaşı 10.000 liradan 12.500 liraya çıktı ama 15.000 alanlar, 18.000 alanlar da diyorlar ki ya onlar bize yaklaşıyor. Biz niye az zam alıyoruz? Biz çok prim ödedik, çok günümüz var.
Herkesin kendine göre haklı sebepleri var ki haklılar da, onlara da hak veriyorum. Ama ben şu anda resmi yani kanunen açıklanan konuyu dile getiriyorum arkadaşlar. Emeklilere yapılacak zam dediğim gibi komisyona gelecek. Komisyondan sonra da meclisin oylamasından geçecek. Yani bu şekilde. Mecliste büyük ihtimalle bu ay tatile girecek. Bu şekilde olur arkadaşlar. Dediğim gibi o 10 bin liranın altında maaş alanlar, 10 bin liranın altında emekli maaşı alanlar, 12.500 lira, 10 bin ve altında alanlar 12.500 liraya yükseltiliyor. Şimdi 16 milyon emekli varken dediğim gibi emekliler aslında siyasi olarak, görüş olarak birçok şeye yön verecek durumdalar. Bu kısımdan etkilenecek olan emekli sayısı 3 milyon. Diğerleri daha üstünde. Ama dediğim gibi Sayın Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in orta vadeli plan uygulamasından dolayı işte biz bunu verdik diyecekler. Aslında burada beklenti 15.000 TL en az. Bence %50, en azından %50 olmalıydı diye düşünüyorum. Kendi fikrim. Yani en azından bir 15.000 olmalıydı ki emekli rahat nefes alsın. Ama dediğim gibi bu emeklilerin hem sağlığını hem de dengesiz beslenmelerini bile etkileyecek düzeyde çok düşük kalıyor. Neden? Çünkü enflasyon gerçekten yüksek. Söylenildiği gibi hiçbir şeyde durmuş değil arkadaşlar. Şimdi yurt dışı çıkış harcı ile ilgili bilgi var. Dediğim gibi vergiyle ilgili birçok düzenleme gelecek. Bunlarla ilgili canlı videolar yapacağım ama hem yoğunluğum var hem de açıkçası bu konuda hani zaman ayırma konusunda zaman süre kısıtlamam var arkadaşlar yoğunluktan dolayı. Ama çok önemli kısımları bu şekilde canlı video şeklinde yayınlamayı düşünüyorum. Bu şekilde. Dediğim gibi çoğu EYT'li olup da primini ödemeyenler var, ev hanımları var. Bu şekilde hani sigortası başlamış EYT'ye dahil ama emekli olamıyor. Onlara da tavsiyem hiç bekletmeden emekli olun. Sürekli bana sorulan işte çıktı mı? Ev hanımlarının emekliliğinin üçte birini devlet ödeyecek. Ne o? Bir kesinti oldu ama yeniden bağlandım sanırım. Şimdi Mehmet Şimşek'in uygulamış olduğu birçok politika var. Açıkçası yatan ücretlerle ilgili ceza, birçok yönden vergi müfettişleri sahada. Bunlarla ilgili de birçok denetimler var arkadaşlar. Dönem dönem bilgilendirmeleri yapacağım. Dediğim gibi bu şekilde.
Ayrıca <clears throat> kurumlar vergisinin artışı ile ilgili, yeni torba yasayla ilgili değişiklikler olabilir. Onlarla ilgili bilgiler vereceğim. Dediğim gibi bu şekilde takip etmenizde fayda var. Gündemde önemli olan konuları paylaşacağım. Sadece izlenme almak için her gün video yapabilirim. Kesinlikle buna çok karşıyım. Gerekiyorsa bir ay, iki ay video yapmam ama doğru haberi vermek benim görevim. Dediğim gibi en düşük emekli maaşı şu an 10 bin lira.